Ramazan, Rahmet, Mağfiret ve Beraat Ayı. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Kim inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa, geçmiş günahları bağışlanır. Medine'ye hicretle birlikte İslam dini kendi müesseselerini oluşturmaya başlamıştı. Mescid-i Nebevi'nin yapılmasının ardından hayat, vahyin kılavuzluğunda inanç, amel bütünlüğü içinde gelişmeye devam ediyordu. Medine'ye geleli daha on sekiz ay olmuştu ki, Yüce Allah önce kıbleyi Mescid-i Aksa'dan Kabe'ye çevirdi, sonra da Şaban ayında Ramazan orucunu farz kılan Bakara suresindeki şu ayetleri indirdi. Ey inananlar! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi, sakınasınız diye size de sayılı günlerde farz kılındı. Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Öyleyse sizden Ramazan ayını idrak edenler onda oruç tutsun. Kim o anda hasta veya yolcu olursa, tutamadığı günler sayısınca başka günlerde kaza etsin. Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. Bütün bunlar sayıyı tamamlamanız ve size doğru yolu göstermesine karşılık Allah'ı tazim etmeniz, şükretmeniz içindir. Bu ayetler Ramazan ayının diğer aylardan ayrıcalıklı olduğunu açıkça ifade etmektedir. Çünkü Ramazan, oruç, Kur'an ve Allah'ı yüceltme ayıdır. Takva, şükür, tevbe, doğruyu bulma ayıdır. İtikaf yani tefekkür, Allah'ın koyduğu sınırları gözetme ayıdır. Ve bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni içinde saklayan bir aydır. Bu mübarek ay, Müslümanlara Allah'ın emirleri karşısında sorumluluk bilincine yani takvaya erişme fırsatı sunar. Böylece toplumsal dayanışma ve paylaşma şuurunu aşılayarak bir anlamda irade eğitimi vermek suretiyle müminlere kişilik kazandırır, kamil mümin olmanın yollarını gösterir. Ramazan, sözcük olarak yaz sonunda yağıp yeryüzünü tozlardan temizleyen yağmur manasında Er-Ramza kelimesinden veya güneş ışınlarından taşların yanıp kızması anlamında olan Er-Ramaz kelimesinden alınmıştır.
Bu yağmur yeryüzünü nasıl temizleyip yıkarsa, kızgın yer orada yürüyenlerin ayaklarını nasıl yakarsa, Ramazan ayı da müminleri günah kirlerinden öylece temizler, yakar, yok eder. Aslında cahiliye döneminde bilinen ve kullanılan takvimin on iki ayından biridir Ramazan ayı. Kur'an'da da haram aylar diye anılan ve Araplarca hürmet edilen, kan dökülmesi ve savaşılması yasak olan dört haram ayın, yani Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep'in bir ayrıcalığı vardı. Ancak Ramazan ayının böyle bir özelliği yoktu. Onu değerli ve ayrıcalıklı kılan, insanlığa gönderilen son rehber kitap Kur'an-ı Kerim'in bu ayda indirilmesi, bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin bu ayda olması, temel ibadetlerden olan oruç farizasının bu ayda tutulması, teravih, mukabele, itikaf, iftar, sahur ve fıtır sadakası gibi önemli sünnetlerin hep bu ayda yaşanmasıydı. Nasıl ki bir mekanın şerefi orada yaşayan kimseler sayesinde gerçekleşirse, aynı durum zaman içinde söz konusuydu. Son peygamber Yesrib'i teşrifiyle orayı nasıl Medine-i Münevvere haline getirdiyse, son kitap olan Kur'an'ın bu ayda inmesi de sıradan bir ay olan Ramazan'ı mübarek ay yapmıştı. Öyle ki Kur'an'da adı anılan tek aydır. Yüce Allah onu sadece anmakla kalmamış, onu oruç ayı olarak belirlemiştir. İşte bütün bu ayrıcalıkları sebebiyle kültürümüzde Ramazan, on bir ayın sultanı olarak kabul görmüştür. İslam'da yepyeni anlamlara kavuşan Ramazan kelimesi, bize mübarek bir zaman dilimini, tam bir huzur iklimini çağrıştırır. Ramazan ayı boyunca Müslümanlar toplum olarak ibadet yoğunluğu ve heyecanı içinde olurlar. Çünkü Ramazan, ilmin, inancın, ibadetin, ahlakın, dayanışmanın, kardeşliğin daha da olgunlaştırılabilmesi için Müslümanlara ikram edilmiş bereketli bir eğitim mevsimidir. Müslüman bu zaman diliminde Rabbi ile, kardeşleriyle, nefsiyle ve şeytanla olan ilişkilerini gözden geçirir. Gece gündüz tam bir ay süren yoğun bir eğitim faaliyetinden güçlenerek, arınarak çıkar. Bundan dolayı Allah Resulü Ramazan ayına kavuşma arzusunu dualarında açığa vururdu. Recep ayı girdiği zaman, Allah'ım Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek eyle, bizi Ramazan ayına ulaştır diye dua ederdi. Ayrıca Ramazan öncesinde yaptığı sohbetlerle ashabının zihinlerini ve gönüllerini bu mübarek aya hazırlardı.
Bu bağlamda mübarek Ramazan ayı size geldi. Yüce Allah bu ayda size oruç tutmayı farz kıldı. Bu ayda sema, cennet kapıları açılır, cehennem kapıları ise kapanır ve şeytanların azgınları bağlanır diyerek başka bir hadisinde de Ramazan ayı size bereketiyle geldi. Allah o ayda sizi zengin kılar. Bundan dolayı size rahmet indirir, hataları yok eder. O ayda duaları kabul eder. Allah sizin Ramazan ayındaki ibadet ve hayır konusunda birbirinizle yarış etmenize bakar ve meleklerine karşı sizinle övünür. O halde iyilik ve hayırdan yana Allah'a kendinizi gösterin. Ramazan ayında Allah'ın rahmetinden kendisini mahrum eden kimse, bedbaht kimsedir buyurarak Ramazan ayının niteliklerini dile getirmiştir. Hazreti Peygamber döneminde ayların girişi yeni ayın yani hilalin görülmesiyle tespit edilmekteydi. Yani oruca hilalin görülmesiyle birlikte Ramazan ayının girdiğinin kesinleşmesiyle başlanıyordu. Bundan dolayı Peygamberimiz Ramazan ayı girmeden önce Ramazan hilalinin görülmesi üzerinde önemle durur, ashabının hilalin görülüp görülmemesine göre hareket etmelerini isterdi. Bu konuda ay genelde yirmi dokuz gündür. Dolayısıyla siz Ramazan ayına ait hilali görmedikçe oruç tutmayın. Yine Şevval ayına ait hilali görmedikçe de bayram yapmayın. Eğer hava bulutlu olursa ayın gününü takdir edin, otuza tamamlayın buyuran Allah Resulü, hilali gördüğü zaman tekbir getirir, Allah'a hamd eder, Allah'tan bu ayın hayrını ister, şerrinden de yine O'na sığınırdı. Her konuda olduğu gibi ashabına nasıl oruç tutacaklarını ve oruç esnasında nelere dikkat edeceklerini hem yaşayarak hem de bazı tavsiye ve uyarılarda bulunarak öğreten Peygamber Efendimiz, Ramazan günlerinde bol bol Kur'an-ı Kerim okur, hayır ve hasenatta bulunurdu. Cebrail, Ramazan sonlarına kadar her gece kendisine gelir ve Allah Resulü ona Kur'an okuyup dinletirdi. Nitekim halen günümüzde yoğun bir şekilde uygulanan bu karşılıklı okuyuş, mukabele geleneğimizin dayanağını oluşturmuştur. Ayrıca Resulullah kesin emir vermeksizin insanları Ramazan gecelerini ibadetle geçirmeye teşvik etmek için, kim inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa, geçmiş günahları bağışlanır demiştir.
Peygamber Efendimiz Ramazan ayının son on gününe ayrı bir önem vermiş, itikafa girmiş, ibadet ve taatle meşgul olmuştur. Her yıl on gün itikafa girerken, vefat ettiği yılın itikafı yirmi gün sürmüş, o yıl Ramazan ayında Cebrail'e Kur'an-ı Kerim'i iki defa arz etmiştir. Ramazan'ı mübarek kılan önemli unsurlardan biri de Kadir Gecesi'dir ki, bu geceye çok önem veren Peygamberimiz, Ramazan ayı içinde gizlenmiş olan Kadir Gecesi'ni, Ramazan ayının son on günü içinde arayın buyurmuştur. Ramazan ayının son on günü içindeki tek sayılı gecelerin Kadir Gecesi olma ihtimalinden dolayı kendisi de aile efradıyla birlikte yirmi üçüncü, yirmi beşinci ve yirmi yedinci geceleri uzun süre ibadet ederek geçirmiştir. Ramazan ayında verilen sadakayı daha üstün gören Allah Resulü, fıtır sadakasının bayram namazına çıkmadan önce ödenmesini istemiştir. Bir aylık rahmet mevsimini ibadetle, taatle geçirmiş olmanın sevincini ashabıyla birlikte bayram ederek kutlayan Resulullah, bayram namazına gitmeden önce gusletmiş, bayramı tekbir ve tehlillerle karşılamıştır. Burada şunu belirtmekte yarar vardır ki Allah Resulü Ramazan ayını sadece ibadetle geçirmiş değildir. Söz gelimi İslam'ın ilk savaşı olan Bedir Savaşı için Hicretin ikinci yılı Ramazan ayında hareket edilmiş, Ramazan'ın on yedinci günü düşmanla savaşılmıştır. Hicretin sekizinci yılı Ramazan'ın on üçüncü günü ise Mekke'nin fethi için yola çıkılmıştır. Böylece Hazreti Peygamber'in hayatındaki en önemli iki sefer Ramazan ayında yaşanmıştır. Her ne kadar Ramazan ayı Allah tarafından mübarek kılınmışsa da, onun bereketinden istifade etmek Müslümanın iradesine bırakılmıştır. Değerlendiren için Ramazan bulunmaz bir hasat mevsimi, maddi ve manevi bir arınma iklimidir. Ramazan'a yetiştiği halde onun kadrini ve kıymetini bilmeyen kimse içinse kaçırılmış bir fırsat, hatta bir vebal olacaktır. Hem de rahmet elçisine Ramazan ayına girdiği halde günahlarını affettiremeden bu ayı tamamlayan kişinin burnu yerde sürünsün dedirtecek kadar. Çünkü Ramazan ayı berekettir, ziyafettir, zarafettir, Ramazan ayı ibadettir, rahmettir, mağfirettir. Ramazan ayı ruh ve nefis için, birey ve toplum için takvadır, korunmadır. Ramazan ayı selamdır, esenliktir, sükunettir, sekinettir, dinginliktir, olgunluktur.
Ramazan ayı kardeşliktir, dayanışmadır, paylaşmadır. Ramazan ayı, zenginin oruç tutarak yoksulu anlaması, kısmen de olsa onun halini yaşamasıdır. Ramazan ayı, geçici olarak yeme içmeden uzak kaldığı nimetlerin kadrini bilmek ve onları veren Allah'a karşı şükür görevini hatırlamaktır. Ramazan ayı, kötü alışkanlıklara son verme, iyiden, güzelden yana yeni sayfalar açma fırsatıdır. İşte bu bilinç içerisinde dolu dolu yaşanan Ramazan, sonrasında gelen ayların hatta bütün bir yılın verimli geçirilmesini sağlayacaktır. Resulullah'ın büyük günahlardan kaçınıldığı takdirde beş vakit namazla cuma bir sonraki cumaya kadar ve Ramazan diğer Ramazan'a kadar aralarında işlenen günahların bağışlanmasına vesiledir hadisi, sadece geçmişte işlenmiş günahların kefareti olarak değil, aynı zamanda Ramazan'ın verdiği bilinçle bir sonraki Ramazan'a kadar açılmış olan beyaz sayfayı temiz tutma gayreti olarak anlaşılmalıdır. Evet, Ramazan ayı taattir, hasenattır, kurbettir, Cenab-ı Hakk'a yakın olmadır. Cennet kapılarının açıldığı, cehennem kapılarının kapandığı, şeytanların bağlandığı, toplumda suç oranlarının azaldığı bir huzur dönemidir. Takvanın, şükrün ve rüştün yollarının öğretildiği, irade eğitiminin verildiği bir aylık yoğun program uygulanan bir okuldur. Asırlardır Ramazan, Müslümanlar arasında bir ay boyunca kutlanan bir bayram esintisidir. Ülkemizde açılan iftar çadırları, ışıl ışıl yanan minarelerin arasını süsleyen mahyalar, Mısır'da sokakları, dükkanları süsleyen Ramazan fenerleri, Medine'de her milletten Müslümanın sokaklara açıp kardeşlerini yalvararak davet ettiği mütevazı iftar sofraları ve dünyanın dört bir yanında teravih namazlarına koşan ve saf tutan milyonlar. Hepsi Ramazan ayının bereketi ve coşkusudur şüphesiz. Hatta bu ayın girmesiyle birlikte birçok kavram da konuk olur dilimize. Ramazan topu, Ramazan imsakiyesi, Ramazan mahyası, Ramazan davulu, Ramazan pidesi, Ramazan menüsü, Ramazan programı, Ramazan sofrası, Ramazan paketi, Ramazan indirimi, Ramazan kampanyası gibi. Artık Ramazan ayı bir zaman diliminin adı olmaktan öte bir şeydir. Evet, o yedisinden yetmişine bütün Müslümanlar için bir neşedir, coşkudur. Heyecandır, kültürdür, medeniyettir.
Hem de üzerinde çok konuşulan, makaleler ve kitaplar yazılan bir Ramazan medeniyeti. İşte Ramazan bir medeniyettir, bir dünya görüşüdür. Sadece nefsimize gem vurulan günler değil, yoksulların, düşkünlerin, açların, muhtaçların, kimsesizlerin hatırlandığı ve korunduğu yoğun bir seferberliktir. Ve her sayılı gün gibi bu coşkulu günlerde çok hızlı geçer. Ömrü boyunca kaç Ramazan geçireceğini bilemeyen Müslüman için son teravih namazı, son sahur, son iftar buruk bir hüzne dönüşür. Tıpkı gözü yaşlı hacıların kutsal iklime veda edişi gibi bu mübarek mevsime de aynı duygularla veda edilir. Camilerde güzel sesli hafızların "Elveda ya şehri Ramazan" nameleriyle uğurlanır Ramazan. Bir taraftan arınmış, korunmuş, bol ecir kazanmış olma ümidi, diğer taraftan bir sonraki Ramazan'a yetişememe endişesiyle veda edilir.
Selam dostlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Daha fazla içerik için kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Ayrıca sevdiklerinizle paylaşarak destek olabilirsiniz.